Herkese merhaba. Bugün fırınını açmak istemeyenler için tavada mısır ekmeği yapacağım. Buyurun tarifime. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Kıvamı şöyle olacak. Elimize yapışmayan, evet, böyle bir hamur olacak. Mısır ekmeğimiz pişti. Mutlaka denemenizi isterim tavada. Çünkü tavada bir kez deneyen bir daha fırında pişirmek istemez. Gerçekten çok güzel oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, tekrar başka tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.